Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözere, Modern Fizikol'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bütün insanlara duyurmayı unutmayın. Gaziantep Prime Kurs'tan selamlar. Şimdi ne yapıyoruz kardeşim? Atom modelleri ile ilgili soru çözmeye başlayalım. Evet, Bohr atom modeline göre hidrojen atomunda bir elektronun ikinci enerji düzeyinden üçüncü enerji düzeyine uyarıldığında bu atomun, evet, ikinci enerji düzeyinden birinci enerji düzeyine. Yani ne yapmış kardeşim? Elektron şu bir, iki, üç, üç, dört. Buradan buraya ne yapmış? Uyarılmış. Yarıçapı artar. Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji negatif olduğu için sıfıra doğru gidiyor. Yani çekirdekten uzaklaştıkça yarıçap, potansiyel enerji, toplam enerji, açısal momentumu ne yapıyor? Artıyor. bir, iki, üç. Yani eksi bir değerden, eksi on üç virgül altıdan sıfıra doğru geliyor. E, eksi bir değerden sıfıra gelmesi ne demek? Artması demek değil mi? Heh, bunu unutmayalım. Bir tek çizgisel hızı azalır çekirdekten uzaklaştıkça V, V bölü iki, V bölü üç ve buna bağlı olarak da çizgisel momentumu azalır. Diğer ne varsa artar. Ne demiş bu kardeşimiz? Hakan atom modellerini tarihsel sıraya göre bir tabloya şekilde gibi yerleştirerek bazı atom modellerinin ismini tabloda bir, iki, üç numaralı ile gösterilmiştir. Hakan arkadaşlarından bir, iki, üç numaralı yerlere gelmesi gereken atom modellerini yazmalarını istemektedir. Maşallah. Evet. Şimdi zaten bin sekiz yüz küsürlerde Dalton zaten sadece kimyacı olduğu için arkadaşlar kimyaya bağlı olarak, katlı oranlara bağlı olarak. He, bu Dalton'dan sonra bin dokuz yüzlü yıllarda bir iki üç modern atom teorisine kadar ne vardır? Thomson üzümlü kek modeli, Rutherford gezegen modeli, çekirdek modeli ve Bohr atom modeli. Yani kardeşim zaten bu sıralamada Thomson, Rutherford, Bohr yani Edirne. Evet, zaten kimya ile ortak konularımızdan biri kardeşimiz de diyor. Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak bilinmektedir. Ama tabi bu modeli geliştiren fizikçiler kimya bu fizikten faydalanmıştır ha. Onu söyleyelim yani arkadaşlar. Bu modele göre efendime söyleyeyim ne? Kek, kekin kendisi pozitif yükler evet. Üzüm negatif yükler evet. Üzümlü kekte atom evet. Yani üzümlü kek modeli zaten. Üzümlü kekin tamamını atom kabul etmiş. Oradaki kekin aslında hani hamuru, kekin hamuru Pozitif yükler, içindeki üzümler de fırlıyor oradan negatif yükler. E ne diyor? Aşağıda bazı atom modelleriyle bunların birleştirilmiş modelleri kar- karışık olarak verilmiştir. Buna göre ilgili olanlar arasındaki doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet kardeş, bu ne? Üzümlü kek modeli değil mi? Biraz önce dedik ki üzümlü kek modeli kim? Kardeş. Evet. Thomson. J J Thomson üzümlü kek modeli. Efendim söyleyeyim, Bohr atom modeli. Evet, elektronlar belirli kararlı yörüngelerde dolanır demiş Bohr amcamız. Rutherford bu olayı açıklayamamış. Yani arkadaşlar aslında Rutherford atom modeline göre hani böyle olması gerekiyor. Fakat o da olmuyor. O da ayrı bir olay. Hayırlı günler, bol güneşler. Bohr atom modeline göre yargılarından hangileri yanlıştır? Evet, Bohr. Atom bir çekirdeğe sahiptir. Hayır, doğrudur. Elektronlar çekirdek çevresinde dolanır. Evet, doğrudur. Atom sert ve tam dolu küre biçimdedir. Hayır, yanlıştır. Bu neydi? Dalton. Dalton amcamız bunu söylemişti. Yani bundan sonrası artık boşlukların olduğunu biliyoruz. Rutherford'dan itibaren. Ne diyor? Rutherford ve öğrencileri altın levhayı alfa tanecikleriyle bombardıman ederek yaptıkları deneyin sonuçlarından faydalanarak yeni bir atom modeli geliştirmişlerdir. Evet, bu deneyden elde ettikleri sonuçlara göre Rutherford ve öğrencileri için. Evet, gerçekten arkadaşlar tabi deney düzeneğini vesaire Rutherford öncülüğünde hazırlıyorlar. Ama orada bir tane vatandaş var, çok iyi gözlemliyor. Sapmadan geçen alfa taneciklerinin sayısının çokluğundan yola çıkarak atomun yapısında çok büyük boşluklar olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Evet. Şimdi kardeşim bak, bu altın levhaya gelen, şurada tabi böyle floresan bir ekran var. Birçok hemen hemen hiç böyle sapmadan yoluna, ama bazıları çok müthiş sapmalara uğramış ve çok nadir de olsa geriye dönenler olmuş. Çok müthiş sapmalar da olmuş. Ha, çoğunluğunun sapmadan yoluna devam etmesi büyük boşluk olduğunu söyleyebilir. Bazı bölgelerde biraz saparak geçen alfa taneciklerden yola çıkan atomun yapısında pozitif yüklü bölgeler olduğu sonucuna olur. Tabii ki. Yani neticede arkadaşlar alfa parçacığı dediğiniz iki kere iyonlaşmış helyum. E şimdi bu artıyı saptırmak için buna artı bir yük uygulanması lazım değil mi? Yani bunun yolundan böyle çevirmek için karşı bir artı, artıya artı gelmeli ki bu yolundan dönsün.
Evet, bazı bölgelerde geri dönen alfa tanecikten yola çıkarak atomun içinde pozitif yüklü çekirdek olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Yani kardeşim atomun büyük bir çoğunluğu boşluk. Niye? yüzde doksan dokuzu yol geçen kanı gibi öbür tarafa geçmiş. Ama çok az kısmı çok büyük bir kuvvete maruz kalmalı ki çok büyük sapmalara ve geri dönmeye gelsin. O yüzden mutlaka pozitif bir çekirdek olduğu söyleniyor. Evet, bazı atom modeliyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre atom bölünemez, küçük, sert, içi dolu. Kim bunu söylemişti kardeş? Dalton. Atom pozitif yükle tamamen doludur. Kim bunu söylemişti kardeş? Thomson. O zaman şu kim? Rutherford, onu eledim. Zaten bu kaldı. E, geriye de mecburen. Atomun içindeki negatif yükler pozitif yük çekirdeğin etrafında dolanır. Bunu kim söylemişti? Rutherford. Dolayısıyla cevabımız Balıkesir. Evet sevgili dostlar, şimdi bu Millikan burada da durdurup okuyabilirsiniz. İşte bin dokuz yüz dokuz yılında, bin dokuz yüz on yılında önce suyla, su buharıyla, sonra yağ buharıyla yapmış ve tatmin edici en son sonuçlar bulmuş ve elektronun yükünü hesaplamış. Şimdi direkt aslında elektron yükünü hesaplamıştır. Thomson'ın bulduğu E bölü M değerinden götürüp burada yerine koyarak elektronun kütlesini de hesaplamışlardır. Aslında bu deneyle direkt elektronun yükü hesaplanmıştır. Ama onu direkt sormadığı için bunu da söyleyebiliriz. Yüklü maddelerin elektrik yükünün birim yük kabul edilen elektron yükünün tam katları olduğunu ispatlamıştır. Yani arkadaşlar her taneciğin yükünün bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuzun bir katı olduğunu hesaplamış. Bohr diyor, Rutherford'un güneş sistemine benzer atom modeliyle Planck'ın kara cisim ışımasını açıklamakta kullandığı kuantumlu düşünce mantığını kullanarak kendi ismiyle anılan atom modelini geliştirdi. Bohr atom teorisine göre hangileri kuantumludur? Elektronun yörünge yarıçapı. Evet, yörünge yarıçapımız R eşittir A sıfır, buna Bohr yarıçapı deniyor. N kare bölü Z. N yörünge numarası, Z atom numarası. Açısal momentumu L eşittir N H bölü iki pi. Burada N dediğim işte kuantum sayısı. bir, iki, üç. Toplam enerjisi. Evet. Toplam enerjisi eksi on üç virgül altı. Eksi on üç virgül altı neydi? Z kare bölü N kare. Görüldüğü gibi arkadaşlar üçü de kuantumludur. Evet sevgili dostlar, bu videomuzu burada sonuçlandırıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın.